Merhaba, bu videoda sizlere WordPress web sitenize nasıl favicon ekleyebileceğinizi göstereceğim. WordPress sitenize favicon eklemek oldukça kolay ve basittir. Öncelikle favicon dosyanızı hazırlayın. Genellikle bir I C O veya P N G dosyası kullanılır ve boyutu beş yüz on ikiye beş yüz on iki piksel olmalıdır. Blok düzenleyici kullanıyorsanız sol menüden görünüm ve düzenleyici seçeneklerini tıklayın. Açılan sayfada sitenizin üzerine tıklayın ve sol üst tarafta bulunan artı butonuna tıklayarak arama kutusuna logo yazın. Site logosu seçeneğini sürükleyip sitenizin üst tarafına doğru istediğiniz bir yere bırakın. Sol tarafta bulunan kutunun üzerine tıklayarak favicon ve logo olarak kullanmak istediğiniz dosyayı yükleyin veya kütüphanenizden seçin. Sağ tarafta karşınıza çıkan seçeneklerden site simgesi olarak kullan seçeneğini işaretleyin. Sağ üstte yer alan kaydet butonuna basarak işlemi sonuçlandırın. Bu şekilde yapacağınız bir yükleme ile sayfanıza hem logo hem de favicon yüklemiş olacaksınız. Logo ve faviconunuzun farklı olmasını veya logo yüklemeden sadece favicon yüklemek isterseniz, tarayıcınızın adres çubuğuna site adınız slash wp admin slash customize nokta php yazın ve açılan sayfada site kimliği seçeneğine tıklayın. Sol menüde yer alan site ikonu seç butonuna tıklayarak hazırladığınız favicon dosyasını yükleyin. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra değişiklikleri yayınla butonuna tıklayarak faviconunuzu kaydedin. Artık WordPress siteniz için faviconunuz yüklenmiş durumdadır.